J-Red Customs E-Bike. Eğer fütüristik araçların hayranıysanız o zaman çok şanslısınız. Çünkü modern mucitler ve mühendisler her geçen gün daha çok bilim kurgu filminden fırlamış gibi görünen araçlar üretiyor. Uyarlama konusunda uzman olan Giret'in geliştirdiği bu elektrikli motosiklet bunun harika bir örneği. Bu araç bildiğiniz tüm iki tekerlekli araçlara hem çok benziyor hem de tamamen farklı. Bu bir bisiklet değil, motorlu bisiklet de değil, motosiklet hiç değil. Bu motosikletle bisiklet arasında orijinal bir kırma araç. Mühendisler motoru ön tekerleğin içinde fark edilmesi zor bir yere gizledi ve neon renkli tasarımı araca çok etkileyici bir görünüm katıyor. Gyroball. Eğer apartman dairenizde bir basket topunu saklayacak kadar yeriniz varsa, o zaman bu aracı saklamak sizin için sorun olmayacaktır. Karşınızda Gyroball. Bu değiştirilebilen tek tekerlekli bir araç ve boyu da tahmin ettiğiniz gibi bir top kadar. Bu ultra kompakt boyutları yalnızca saklanmasını kolaylaştırmıyor, aynı zamanda taşımayı da kolaylaştırıyor. Gyroball'u taşıması kolay. Toplu taşımada size herhangi bir rahatsızlık vermiyor ve arabanızın bagajına rahatça sığıyor. Aynı şekilde iş yerinizde de bu aracı masanızın altında saklayabilirsiniz. 2,5 saat şarj etmek 24 kilometre seyahat etmeniz için yeterli gücü sağlayacaktır. Aracın maksimum hızı saatte 20 kilometre. Gyroball yalnızca 9 kilogram ağırlığında ve size minimum 448 dolara mal olacak. Omni Uçan Kaykay. 5-10 yıl önce sokaklarda uçan kaykay süren insanlar görseydiniz çok şaşırırdınız. Ancak bugün bu çok sık yapılan bir etkinlik haline geldi. Yine de bu kişisel elektrikli araçların full potansiyele ulaştığı anlamına gelmiyor. Yakın gelecekte bu yenilikçi ve olağanüstü araçları daha sık göreceğiz gibi görünüyor. Kanadalı şirket Omni Hoverboards uçan kaykaya benzer, vücut ağırlığıyla kontrol edilen bir kaykay tasarladı ancak geleneksel araçların aksine bu araç havada yükselme kabiliyetine sahip. Tasarım çoktan patent aldı ancak proje hala geliştirme aşamasında. Ekip aracın yaratımında Back to the Future filminden etkilendi. Filmde Marty McFly gerçek bir uçan kaykay sürüyordu. İlginç bir şekilde 2015 yılında Omni Hoverboards 275.9 metre uçtuktan sonra Guinness Rekorlar kitabına girdi. Daha önce bunun gibi bir şey hiç yapılmamıştı. Redroid Kangaroo. En sadık izleyicilerimiz bugün dünyanın önde gelen üreticilerinin tanıttığı hemen hemen bütün konsept arabaların yapay zeka ile desteklendiğini bilir. Kişisel elektrikli araç hayranları bu seçenekten mahrum mu kalacak yani? Hayır, tabii ki de kalmayacaklar. Gelişmiş teknoloji bu alanda da yavaş yavaş kullanılmaya başladı. Redroid Kangaroo ise bunun kanıtı.
Bu dönüştürülebilir robot Tokyo Üniversitesi'ndeki ve Gelecek Robot Teknolojisi Merkezi'ndeki Japon mühendisler tarafından tasarlandı. Aracın ana avantajı çok yönlü olması. İlk olarak robot kişiyi bir scooter gibi bir yerden bir yere taşıyabiliyor. İkinci olarak da ürün teslimatı için de kullanılabiliyor. Araç mobil uygulama aracılığıyla uzaktan kontrol edilebiliyor. Aracın sahibi sanal haritada bir rota ayarlıyor ve robot bu rota üzerinde hareket ediyor. Hedefine ulaştığında duruyor ve üzerindeki kargo alınana kadar bekliyor. Aracın bir diğer avantajı ise takip etme modu. Bu moddayken robot sürekli olarak sahibini takip ediyor. Araç saatte 10 kilometre gibi görece yavaş bir hızla hareket ediyor. Redroid Kangaroo son derece sessiz bir şekilde hareket ediyor ve vücudunuzu sola ya da sağa eğerek araca yön verebiliyorsunuz. Ayrıca aracın dahili nesne tanıma sistemi engellere takılmanızı önlüyor. Robot bir engelle karşılaşırsa keskin bir şekilde fren yapıyor. Dragonfly. Bu yeni sınıf araç Londra menşeli şirket D-Fly tarafından tasarlandı. Dünyada eşi benzeri olmayan bir elektrikli araç. Bu yüzden de kendine has bir ismi var. Hyper Scooter. Dört tekerleğin dördü de her aksta 1800 watt güç üreten elektrikli motor tarafından çalıştırılıyor. Seyahat hızı saatte 60 kilometreye çıkıyor ve toplam yolculuk kapasitesi 45 kilometre. Bunun hiç de ucuz bir araç olmadığını hemen söylemeliyiz. Bu aracın minimum fiyatı 5000 dolar civarında. Ancak aracın pahalı olma sebebi anlaşılabilir. Ne de olsa tasarımcılar bu üretimin e-scooterların hypercar'ı olduğunu söylüyor. İlk olarak aracın üretiminde yüksek kaliteli malzemeler seçildi. Bu malzemeler arasında karbon fiber, ahşap ve roket yapımında kullanılan alüminyum bulunuyor. Hantal dış görünüşüne rağmen araç yalnızca 14,5 kilogram ağırlığında. Patentli tam eğilme teknolojisi aracın manevra özelliğinden sorumlu. Bu teknoloji gidonun pozisyonunu değiştiriyor ve gidonun her manevraya adapte olmasını sağlıyor. Aracın tasarımında Formula 1 yarış araçlarının kontrol sisteminden esinlenildi. Aracın son ilgi çekici özelliği ise güçlü ses sistemiyle birlikte dahili 4,5 inçlik 4K ekranı. YX1. Bugünkü videomuzda bulunan sıradaki araç listeye daha önce hiç böyle bir şey görmediğinize emin olduğumuz için girdi. Bu üç tekerlekli elektrikli bir araç ve bu aracın ana özelliği kırsal alanda sürülebiliyor olması. Araç hem yumuşak asfalt yollarda hem de açık arazide, çimde ve kaldırım taşında son derece iyi bir şekilde ilerliyor. Araç sörf tahtasına benzer bir şekilde kullanılıyor ve gerçekten de çok etkileyici görünüyor. Aracın yolculuk kapasitesi 60 kilometre ve ulaştığı maksimum hız saatte 40 kilometre. Şu anda YX1'ın ön siparişini verebilirsiniz.
Trigo. Bugün gördüğümüz bütün araçların ortak bir özelliği var. Hepsi açık bir tasarıma sahip. Bunun sonucunda seyahat ederken kullanıcının her yeri toz oluyor ve olumsuz hava koşullarından korunamıyor. Bu yüzden küçük elektrikli bir araç olan Trigo'dan bahsetmeden edemezdik. Bu aracın güvenli ve kapalı bir tasarımı var. Ancak en önemli özelliği bu değil. Bu aynı zamanda iki farklı modu bulunan dönüştürülebilir bir araç. Yolculuk modunda 148 cm genişliğindeki Trigo saatte 90 km hızla seyahat ediyor. Genelde bu diğer araçlardan pek de farklı bir özellik değil. Ancak bu araca daha iyi bir manevra özelliği sağlıyor. Ayrıca araç kompakt boyutlarda. Bize göre ikinci mod çok daha dikkat çekici. Özel bir düğmeye basarak aracın tekerlekleri gövdesine daha yakın bir konuma geliyor. Böylece aracın eni 86 santimetreye kadar küçülüyor. Bu modda Trigo saatte 25 km hıza ulaşıyor ancak çok daha fazla manevra yapabiliyor. Ayrıca bu mod park etmeyi kolaylaştırıyor ve trafik sıkıştığında araçların yanından rahatlıkla geçmenizi sağlıyor. Sonuç olarak Trigo hem yolculuk için hem de şehirde seyahat etmek için oldukça iyi bir seçim. Booster. Bugünkü videomuzdaki son araç başka bir katlanabilir e-scooter. Tasarımı sırasında Amerikalı şirket Veer Kinetic temel olarak kompakt tasarıma odaklandı. Bunun sonucunda da yalnızca 6,5 kilogram ağırlığındaki Booster ortaya çıktı. Ayrıca araç 47 cm uzunluğunda ve 26 cm yüksekliğinde. Bu da katlandığında scooter yaklaşık olarak bir laptopun boyutlarında oluyor demek. Bu yüzden bu aracı sırt çantanızda ya da çantanızda taşıyabilirsiniz. Geliştiriciler akıllı malzeme seçimleri sayesinde bu aracın bu kadar hafif olmasını sağlayabildi. Bu malzemeler karbon fiber, titanyum ve alüminyum alaşımlar. Booster saatte 20 km hıza ulaşıyor ve 20 km yol gidebiliyor. İki geniş ayak platformu harika bir denge sağlıyor. Araç 10 saniye içinde katlanıp açılabiliyor ve yalnızca 2 saatte şarj oluyor. Ancak aracın bu süreyi azaltabilecek çıkartılabilir bataryası da bulunuyor. Aracın fiyatı $900.